Sevgili izleyenler, bir uyuşturucu operasyonu haberiyle devam edeceğiz. Şimdi İstanbul merkezli 14 ilde uyuşturucu madde ticaretine yönelik operasyon yapıldı. 305 şüpheli de yakalandı. Şimdi ayrıntıları alacağız. A Haber Özel Haberler Şefi Mehmet Karataş stüdyomuzda konuğumuz. Hoş geldin Mehmet.
Hoş buldum Merve Özkan.
Nedir bu konunun ayrıntıları?
Evet, geçtiğimiz saatler içerisinde sabahın erken saatlerinde İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından duyurdu ve bu operasyonun, öncelikle şunu söyleyeyim, şu dakikalarda hala devam ediyor. İstanbul merkezli toplamda 14 ilde eş zamanlı olarak sabah şafak vaktinde operasyon için İstanbul İl Emniyet Müdürü Sayın Selami Yıldız düğmeye bastı ve operasyonun başlamasıyla birlikte 14 ilde şu dakikaya kadar toplamda gözaltı sayısının 305'e ulaştığını da sizlerle paylaşayım.
14.
Toplamda 305 kişi şu anda gözaltında, hedefte ise 346 kişi var. Diğerlerinin yakalanması için de 41 kişinin yakalanması için de İstanbul'un 35 ilçesinde ve diğer 14 ilde şu anda aramaların devam ettiğini belirteyim. Evet, aslında geçtiğimiz günlerde yine sizinle bu stüdyoda hatırlayacaksınız, İran'daki uyuşturucu çetelerine yönelik yapılan operasyonun detaylarını anlatmış ve orada burada henüz onlarla ilgili, uyruklarla ilgili net bilgi elimize ulaşmadı ama şuna dikkat çekmek istiyorum.
Bunda da var mı İran detayları?
Orada bir şey söylemiştim. Demiştim ki her ülkenin ve operasyonda hedef olan herkese özel bir birim kuruldu. Özellikle orada Farsça bilen, onların kültürlerini bilen. Burada da bugüne dek yapılan operasyonların tamamından farklı bir operasyonu şu dakikalarda konuşuyoruz. Nasıl diyeceksiniz? Burada yapay zeka destekli bir operasyon olduğunu sizlerle paylaşayım. Burada özellikle yapay zeka destekli avcı analiz sistemi geliştirildi. Bu tamamen Türk polisi tarafından geliştirildi.
Ne anlama geliyor?
Hatta Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün ortak geliştirmiş olduğu bir sistem. Buradaki bu avcı isimli yapay destekli geliştirilen bu program sayesinde sosyal medya hesaplarına erişim sağlandı. Kaç kanala ve gruba hesaplarına ulaşıldı biliyor musunuz? 69 hesap tespit edildi. Hatta arkadaşlarım onların bir kısmını da isterlerse barkoya verebilirler. Ve toplamda 3,5 milyon mesaja erişim sağlandı.
Burada 5 hesap görebiliyoruz değil mi?
Burası oldukça önemli. Bak şimdi daha çok fazlası var ama bunların isimlerinin şu anda dedim ya, operasyon bir yandan da devam ediyor.
Evet, evet, blurlanmış. Tabii.
Ama şunları söyleyeyim, şu an görüyorsunuz 81 il Harman ve yine aynı şekilde bir sürü amcalar falan filan, işte mafya vari isimler, işte rumuzları, grupların, kanalların isimleri tespit edildi. Ve bu şekilde 69 kanalın toplamda 3,5 milyon mesajına erişim sağlandı.
Şimdi diğer operasyonlardan bu operasyonun en büyük farkı yapay zeka destekli olması değil mi?
Destekli olması, bir de uyuşturucu maddenin tamamen buradaki bu kurulan gruplar, kanallar, yani bir iletişim platformu üzerinden tamamen ticaret ağı sağlanmış. Burada arz ve talep bu kanallar üzerinden oluşturulmuş.
Orada alıcı ve satıcı buluşturuluyor ve aradaki kuryelerde hepsi bu gruplarda yer alıyor. İşte onlardan bir tanesi bakın 81 il Harman, et il 81 Harman isimli rumuzlu grup ve kanalda bulunan kişilerin önce isimleri tespit edildi. Bu arada bunlar durmadan isim değişikliğine gidiyor.
Evet.
Durmadan numaralarını değiştiriyorlar. Ama burada İstanbul Polisi'nin bu arada yaklaşık 5,5 aylık bir çalışmasının neticesinde bu sabah gerçekleşen bir operasyonu konuşuyoruz.
Oldukça önemli.
69 grup ve kanal tespit ediliyor. Ardından 3,5 milyon mesaj tek tek analizi gerçekleşiyor. Daha sonra da bu gruplarda bulunan kişilerin adresleri tespit ediliyor. Bakın toplamda 3,5 milyon mesaj üzerinden bu kişilerin tespit edilmesi ve sabahın erken saatlerinde şafak vaktinde ansızın başlatılan bir operasyonla 346 kişinin 305 tanesinin farklı illerde yakalanması çok büyük bir operasyon.
Evet, hakikaten öyle.
Bu anlamda tabii her zaman söylüyorum, her operasyonun temelinde ve altında bir istihbarat vardır ve burada sağlanan bu istihbarat neticesinde de siber ve narkotik polisi operasyon için düğmeye basıyor ve dediğim gibi şu anda da 305 kişi gözaltında ama dünya çapında daha öncesinde burada işte Telegram, işte ismini vereyim, Telegram üzerinden yapılan bu görüşmeler narko polisi tarafından tespiti yapılıyor.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederiz Mehmet Karataş.
Ben teşekkür ederim.
Hakikaten çok önemli bilgiler paylaştın bizimle. Hala devam ettiği bilgisini de paylaşalım.
Evet, devam ediyor.
A Haber Özel Haberler Şefi Mehmet Karataş stüdyomuzda son operasyonun ayrıntılarını paylaştı bizimle. Teşekkür ediyoruz bir kez daha Mehmet.
Ben teşekkür ederim.